Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftimizin hayranları için birbirinden güzel ve özel kareleri her daim sunmaktayım. Sizler de muhteşem çiftimizin muhteşem karelerinin daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yepyeni karelerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.